Kızım ekipmanları getir hemen.
Haydar! Haydar!
Gökün hemşire, bebeği al.
Haydar! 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 Bir şey söyleyin ne olur. Haydar! Bir şey söyleyin ne olur. Haydar!
Lütfen gerekli müdahaleyi yapmamıza izin verir misiniz? Doktorlar bilgi verecek. Lütfen dışarıda bekliyoruz. Buyurun dışarı alalım sizi.
Oksijen maskesini takalım. Evet. Tamam. Evet hemşire hanım, elektrotları takalım. Hemşire hanım. Enerjiyi yükleyelim. 120.
Yükleniyor.
Evet.
Hazır.
1, 2, 3. Bakalım. Nabız dönmedi hemşire hanım. 150'ye ayarlayalım. 150 yapalım.
Yükleniyor. Hazır.
1, 2, 3. Dönmedi. Devam edelim. 200. Evet. Herkes çekilsin. 1, 2, 3.
200 joule. Hazır.
Evet. Nabız başladı. Gayet güzel. Hemşire hanım bir ampul adrenalin, bir ampul atropin yapalım.
Adrenalin yapıldı.
Nabız normale döndü. Saat başı detaylı rapor istiyorum.
Tamam hocam.
Doktor bey.
Durum şimdilik stabil.
Oh çok şükür.
Çok şükür.
Ama vücuduna enjekte edilen maddenin ne olduğunu bir an önce bulmamız gerekiyor. Laboratuvar araştırmamız sürüyor ama bu zaman alabilir. Haydar Bey için süre çok kritik.
Sen ne diyorsun doktor? Ne maddesi, ne zehri, ne vermişler adama?
Etken maddeyi tespit etmeye çalışıyoruz. Ama daha önceden o maddeye maruz kaldığı kesin. Biz araştırmayı sürdüreceğiz ama siz de o maddeyle ilgili olarak işler bulabilirseniz çok iyi olur. Eğer panzehiri zamanında veremezsek durumu gittikçe kötüleşecek. Zamana karşı yarışıyoruz.
Aman Allah'ım.
Gökçen.
Haydar.
Gökçen gel. Gel. Gel Gökçen gel.
Ne diyorlar?
Şş, sakin ol tamam, her şey normale dönecek. Dur, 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 dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.